Bir kar yağar ince ince, bu çobanın hali nice. Dostlar, dünkü videoda göstermiş olduğum güneşten sonra bir daha kar yağmadı. Ama inşallah o güneş böyle bol bol kar toplamıştır. Bir saat kadar önce ikindi ezanı okundu ve şimdi de hızlı bir şekilde kar yağmaya başladı. İnce de olsa bayağı hızlı yağıyor şu anda. Hava durumuna göre yoğun kar yağışı bekleniyor. Yalova'da, İstanbul'da, Bursa'da, bütün Doğu Marmara çevresinde de inşallah buraya da bol bol kar düşer. Şöyle en az 3-4 gün yerden kalkmayacak kadar bir kar yağar. Dostlar, aşağı yukarı 2 saat falan oldu. Bu hale geldi ortalık. Bakın yemyeşil olan bahçe şu an bembeyaz ve kar yağışı şu an hızla devam ediyor. İnşallah sabaha kadar böyle devam ederse yarın müthiş bir kara ulaşacağız. Hanımlar, sakın bu soğukta doğum falan yapmayın. Vallahi çok soğuk. Aman dikkat edin ha. Yarın gün içerisinde şey yapalım, olur mu? Arada ben gene gelip kontrol edeceğim sizi. Anlaşıldı mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım, hadi. Kamil abi sen söylemiş idin. Ben bu kuzuya bugün anasından sağdığım suyu, sütü pekmezli içirdim. Yalnız bu kuzunun sanırım şu belinde bir sıkıntı var. Ayakta durmakta o yüzden zorlanıyor. Yani bazı dostlarımız ağız sütünü içemediğinden falan kaynaklanıyor diyor ama şimdi bunun doğuştan sanırım bir sıkıntısı var. Anasının rahminde oradan kaynaklanan bir durum diye düşünüyorum. Bakalım şimdi geldim tekrar annesini sağıp süt içireceğim. Ortalama 2 saatte, 2-3 saatte bir gelip sütünü içiriyorum. Gel, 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 gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel, gel, gel.
Gel kızım, gel, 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 gel. Dur, dur, dur kızım, dur. Gel kızım, gel. Gel kızım, gel, gel, gel. Akşamlarda ayrı bir güzel oluyor bu kar. Ama şu kameramla bir düzgün çekebilseydi de şu manzarayı tam bir görebilseydiniz. O kadar hoş ki böyle kar taneleri ışığın altında parlıyor. Hele şu ağaçların görüntüsüne bakın. Ah. Bugün de odun kesemedim. Kahvenin odunlarından çalmaya geldim. Muhteşem bir manzara var burada. Harika. Köyümüzün yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel. Evet, şuradan bir kucak odun alalım, kaçalım hemen. Yakalanmadan. Ama hiç de gidesim yok şurayı bırakıp da.
Dostlar şu anda saat 1'i 10 geçiyor. Bu akşam başım tuttuğu için biraz erken uyumuştum. Yani uyumak zorunda kaldım daha doğrusu. Kar hala yağıyor. Durum bu şekilde. Bir 10 santim olmuş. Ben de bu arada kuzucuğuma gittim, süt içirdim. Şimdi bazı dostlarımız üşüyeceğini zannediyor. Eve al dediler ama kuzunun vücut sıcaklığını kontrol ediyorum. Gayet iyi. İştahı da iyi. Süt içiyor. Tek sıkıntısı yani onun doğuştan sanırım belinde mi bir sakatlık var nedir? Arka ayakları üzerinde çok iyi basamıyor. Ben ona yine gördüğünüz şekilde bir battaniye yaptım eski bir monttan. Üşümüyor ama sizin söylediğinizi yine göz ardı etmeyeyim dedim. Ona bir eski bir monttan battaniye yaptım. Kar bu şekilde yağmaya devam ederse herhalde sabaha bir 20-30 santim olur diye tahmin ediyorum. Gayet yoğun bir şekilde yağıyor şu anda. Bu arada dostlar hep sık sık söylüyoruz. Bilenler biliyor ama gece Allah Allah orada bir değişik bir ışık var diyecektim. Aa, elektrik direğinin üzerinde aşağıda cayır cayır yapıyor vallahi elektrik ha. Ben de diyorum ne yanıp sönüyor orada. Ta aşağıdaki tarlanın içindeki direk. Bakın şu gördüğünüz ışık var ya. Elektrik direğinden geliyor dostlar. Bak cayır cayır yapıyor. Eyvah eyvah. Acaba nereye haber vermek lazım bizim? Şu abiyi arayayım da ona söyleyeyim. Direkt yanıyor diye haber vereyim. Dostlar onu söylüyordum işte. Yani bu işin gecesi gündüzü yok. Özellikle de böyle özel bakım gerektiren koyunlarınız, kuzularınız olduğunda Daha da bir uykunuzdan fedakarlık etmek gerekiyor. Ben şimdi hemen kamerayı kapatıp o abiye bir arayayım, söyleyeyim. Dostlar, abimi aramaktansa telefonu kamerayı kapatınca aklıma geldi. Ben elektrikçileri aradım. Haber verdim, dedim direğiniz yanıyor, gelin kurtarın. Bakalım ne zaman gelecekler. Tarif de ettim onları yeri. Şu an bizde bir elektrik kesintisi yok ama orada ciddi bir sıkıntı olduğu belli. Cayır cayır ses geliyor. Ve bakın o ışığı görüyorsunuzdur. Şu an o ateşler şeyden, elektrik kablolarından çıkıyor. Kalkmışken buradaki kuzularımı da bir kontrol edeyim dedim. Otlar neredeyse bitmek üzere. Buraya biraz daha ot takviyesi yapalım bakalım. Otlarını tamamladım. Sularını da değiştirdim. Sabaha kadar artık yatarlar inşallah sıkıntısız. Allah devletimize zeval vermesin. Yani iş makineleri çalışıyor. Yolları açıyorlar. Yani çok fazla bir kar olmamasına rağmen yine de temkinli davranıp tamamen sıyırıyorlar. Tabii yukarıdaki köylerden geliyor. Oraya buranın en az 2 katı kar düşmüştür. Antenimizi de kar kaplamış. Görüntü gelmiyor. Şimdi hemen 2 dakikada onu süpüreyim ki canımız sıkılmasın içeride.
Tabii dostlar, kar yağarken de sobamız boş durmuyor. Yanıyor. Ben karda yuvarlanınca görüntülerden üşüyen dostlarımız olmuş. Sobayı da göster, ısınalım dedi. Sobamız da yanıyor çok şükür. Ve muhteşem bir kar manzarasına uyandık. Gerçi gece doğru dürüst uyuyamadık ama yine de en son uyandık. Harika ya. Nasıl özlemişim.